Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Merge Tactic'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde ilk maçımıza geçelim. Sıfırlandığında bir kart ücretsiz şey olur. İndirime gider. İksir alalım. Pekka çek bir tane. Pekka'yı sat. Okçuyu ikiye yükselt. Bekle. Barbar gidiyor. Alacağız herhalde bunu. Aldık. Aynen. Kimle oynuyoruz şimdi? Admin'le mi? Pekka iki seviye. Cellat al bir tane. Cellat'ı satmayalım bence. Kalsın şimdi. Önde oyna. Kontrol edelim şimdi. Adam kart. Aldım oğlum adam kart. Bu ne? Koydu şimdi. Aldı kartı. iki dakikada gitti. Çok iyi. Soytuk Hero. Şimdi bombacıyı alalım. Barbar ikiye yükseltelim. Bombacıyı yükseltip satalım. Mızraklı alalım. Mızraklı ikiye yükseltelim. Satalım. Şövalye alalım. Şövalye ikiye yükseltelim. Valkür alalım. Bombacı alalım. Bombacı ikiye yükseltelim. Satalım. Gol makinesi alalım. Celat ikiye yükseltelim. Satalım. Satalım. Celat'ı koyalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Vur Pekka. Adamsın Cellat. Vur bakayım aslanım benim. Harikasın. Şimdi Haydut'u bir daha koy. Barbar'ı koy. Ee, Valkyrie'yi satıp Haydut'u üçe bak lan bence. Uy, üç oldu Barbar. Çok iyi. Az kombosuna mı gitsem? Direkt. Müthiş olur var ya. Uzak iki seviye. Sat. Goblin. Bombacı. Haydut ver bana. Verdi Haydut. Çok iyi. Haydut'u. Uy Haydut. Uy müthiş oldu bu ya. Harikasın sen. Müthişsin ya. Bu ne oğlum? Ne yaptım ben lan? <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Abüt kardeş. Patla. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Patla. Hayır, kullan özelliğini.
Mızraklı iki seviye. Mega iki seviye. Admin gitti şu anda. Admin'le mi oynuyoruz? Evet. Sakin olalım. Koy Mega'yı şimdi. Az kombosu oldu. Çok iyi. Mızraklıyı sat. Bunu koy. Koy. Mega'ya koy. Şövalye'ye koy. Sat. Bombacıyı çek. Sat. Mızraklıyı koy. Sat. Bunu koy. Sat. ikiye yükselt. Kimde şey var lan? Mega. Kimsede yok. Versene kart. Kart ver bana. Bana ka- kart ver. Ha, bunda varmış. A- Admin'de. Ondan mı yapıyor acaba? Neyse, çok iyi. Bunu hemen hallettik. Şu kimin demesini isterim. O Habibi'de şey var. O yüzden suikastçı mı var bunda? Aynen. Ne yapacağız şimdi? Habibi'ye karşı bir şansım yok gibi sanki, bilmiyorum. Koy Barbar'ı. Bombacı. Dart Goblin'i. Ver. Cellat ver bana. Çabuk. Çabuk cellat ver bana. Çabuk. Çi- Acilinden hem de. Çok acil. Çok acil. Cellat ver. Çabuk cellat ver bana. Verdin. Gel buraya. Ama maalesef suikastçı, suikastçı kombosu olduğu için iki dakikada götten yedik. Hem de iki dakikada var ya, içimden geçti resmen. Şuraya bak. Bütün kartlarını yükseltmiş ya. Çakal herif. Valkyrie iki seviye. Kart ver. Bana kart ver. Valkyrie şey olur mu? üç. O, o- olur ya bence. Olur. Valkyrie ver bana artık. Kart bitti lan şeyde. Havuzda bitti hem de. Havuzda kart bitti ya. Şaka gibi. Vermiyor ki. Havuzda kart bitti. Havuzda. Alo. Bu maç ikinci olmayı hak etmemiştim. Gerçekten hak etmemiştim. Hayır kullandı ama maalesef kucaklaşma her tur takımına uyan bir birlik kazanırsın. Şöyle ya- yapalım. Bence çok daha iyi. Goblin kombosu. Gel geri. Gel geri.
Bak görüyor musun nasıl görmüş çakal herif. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İki puanımız gitti sadece. Şimdi bana kart vereceksin. Kart ver bakalım. İki tane kart vereceksin bana şimdi. Herkeste ruh var. Bak baksana ruh imparatoriçesi var. Verdi verdi. Dart iki seviye. Öne bir tane tank mı koysak? Valkür. Seni çıkaralım. Koy bunu. Bu şekilde oynayalım. Evet. Gel bakalım şimdi. Öldürürüz bunu. Öldürürüz. Vur. Vur Goblin. Harikasın. Bunu da vur. Tamamdır. Sakin oluyoruz şimdi. Şimdi ilk, ilk, iki tane daha kart alacağım. Ve iksir havuzumu yükselti, yükselteceğim. Kart ver bakalım bana. Rainy geldi. Kart ver. Bu mızraklı, bu da okçu. Yanına da okçunun yanına tabii ki de prenses yakışır. Bunu sat, bir daha koy buraya. Dart'ı üçe yükselt. Prenses ikiye yükselt ve bekle. Acele yok, sakin. Bunu da koyalım hatta. Valkür gelsin. Çok iyi. Tamamdır. Sakin şimdi. Acele yok. Vur Valkür. Vur Dart Goblin'i. Ölmeyin ama çabuk. Vur şunu. Çok iyi. Tamam, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Uf, Dart Goblin'i var ya müthiş şey yaptı. İş yaptı. Müthiş iş yaptı. Bakayım şuna. Ayhan'a. Ayhan! Valkür iki seviye. Goblin'i çıkar şuradan. Pekka. Sat Pekka'yı. Şövalye. Bu ne şövalyesi lan? Yine bundan verdi. Tamam, bu şekilde oynayacağız yine. Oo, arkayı da fulllemiş ama olsun. Okçu ne tarafta? Bu tarafta. Gel bakalım. Dart Goblin'i üç, üç seviye. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Sana son hakkın kaldı. Ayhan. Ayhan son hakkın kaldı. Ayhan. İki tane daha kart alacağım hemen. Rica edeyim. Uy. Koy bunu. Pekka'yı yükselt.
Al bunu, bunu sat. Taktik değişikliğine gidiyoruz şu an. Taktik değişikliğine gidiyoruz. Gel, gel bakalım. Savunma arkasına. Vur aslanlarım. Hiçbir şey olmaz. Vurun şunu. Vur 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 vur. Mega yemiş. Yerim senin meganı lan. Hayırdır. Tamam. İki hakkım. Ka- kaç hakkım kaldı? Üç. Üç canım kaldı yani. Ayha- Ayhan'la oynuyoruz. Çok iyi. Kart ver bana şimdi. Sat bombacıyı, koy Valkür'ü. Barbar. Mızraklı, şövalye. Okçu üst seviye. Bir daha koy okçuyu. Goblin mızraklı. Goblin. Kart ver lan bana. Çok iyisin kraliyet. Kart ver bana. Kart ver bana. Ayhan'la oynuyoruz. Kart ver. Sat lan Goblin'i. Goblin'e benim işim yok. Of, çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Suikastçı kombomuzu da yaptık. Reyni adaya veda ediyor. Okçu verdi lan. Vuy. Okçu kraliçe verdi. Bu da çok iyi. Kart versene bana yine. Sat okçu kraliçeyi. İşim yok. Altın şövalye lazım kanka şu an bana. Altın şövalye yok mudur? Adam çakmıştır ki olayı zaten. Çoktan çakmıştır. Baksana şuna. Hayduta bak hayduta. Eyvah eyvah haydut. Haydut çok hızlı ilerliyor ya. Ma- maalesef yine ikinci oldum. Abi ben bunları neden aşamıyorum <laughs> vallahi yani. Hızlı iki x'lik bir birlikte başlarsın. Hemen önüne bir tane Goblin koy. Goblin kombosu. İkinci oluyorum sürekli. Lider olmak istiyorum artık. Lider olmak istiyorum lütfen.
Bir, bir tanesini al en azından. Bir tanesini al en azından. Bir tanesini al en azından. Mızraklı goblin yapma gözünü seveyim. Kart ver bana. Çabuk. Öne bir tane tank koyalım. Koy şunu. Bunu koy. Bekle. Yine suikastçı yapacağız. Suikastçı. Gel bakalım. Gel bakalım şimdi sen bir. Çok iyi. Kraliyet. Ama yine yine kaybettik. Yine kaybettik. Yine kaybettik. Kraliyeti hemen ikiye ikiye yükselteceğiz şimdi. Selçuk geldi. ikiye yükselttik. Kart ver. Mızraklı üst seviye. Adam çakar ki direkt mevzuyu. Hemen çakar. Mızraklıya koyduk. Savunma arkasına sarktık. Vur aslanım. Mızraklı vur bir tane daha. Atıcı kompuna mı gitsem ya acaba? Çok iyi olur ha. Vallahi müthiş olur aslında. A- atıcı kombosuna gideceğim dur. Bir dakika. Ama iki tane kartım eksik oluyor o zaman. Nasıl yapacağız onu? Savunma arkasına doğru sarkıyoruz şimdi. Sarktık savunma arkasına doğru. Vurun aslanlarım. Taktik güzeldi. Müthiş taktikti. Vur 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 vur. Bir tane daha vur şuna. Müthişsin. Şimdi atıcı kombonu şimdi yapabilirim. Kimle oynuyoruz? Ölmüş adamla oynuyorsak hiç şey yapmayacağım. Göstermeyeceğim. Kartları gösterme kartları. Uzak iki seviye. Koy cellatı. Goblin iki seviye. üç seviye. Yok pardon. Cellat iki seviye. Prenses. Çakar mı daha bu şeyi? Mevzuyu çaktı ama ben savunma arkasına bir daha sarkıyorum çok iyi bir şekilde.
Vur aslanım. Vur aslanım. Sana güle güle Selçuk kardeşim. Selçuk geldi, vuruşunu yaptı Selçuk ama top ağlara gitmedi. Çıkar bunları yine. Rakip gör, rakip görmesin. Kart ver lan bana. Ne yapacağız şimdi? Savunma arkasına doğru sarktık. Yine ikinci olacağım herhalde ben. Yine ikinci olacağım. Vallahi sıkıldım. Yemin ediyorum sıkıldım ya. Bak vallahi sıkıldım ikincilikten. Abi yeter, yeter, yeter.
Yeter, yeter.
Döndüm Allah çarpsın. Sürekli ikinci oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.